Merhaba, ben Doktor Tuğrul Akın. Yaklaşık 3,5 yıldır Veni Vidi Göz Sağlığı Merkezi'nde görevimi sürdürmekteyim. Ben özellikle oftalmolojide lazer tedavileri, glokom ve katarak ile ilgilenmekteyim. Fakat deneyimli hekim kadromuz ile her türlü göz hastalığının tanı ve tedavisini gerçekleştirebilmekteyiz. Merkezimizde çağdaş teknolojik tanı ve tedavi yöntemlerinin tamamını kullanmaktayız. Hedefimiz her zaman daha iyi yakalamak ve daha iyi olmaktır. Bunun için hızlı bir tanı, uygun bir tedavi ve hastanın iyi bir takibi misyonumuzdur. Hastalarımın mutlu olması ve sağlıklarına kavuşması en büyük hedefimdir.